Sizlerle birlikte kılıç oyunu oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak. Allah senin belanı versin çocuk. Çocuk. Oha. Neyse. Bir şey de olmuşken şurayı bir açayım. 80 maden parası mı? Şunlar ne maden mi? 100 Robux. Bu ne? 80. Satın alma 80 maden parası. Tamam. Bu sefer ben bunu açacağım. Bu sefer bunu değil. Kılıç oyunu oynuyorum. Asi bara bir asi bara bir. Bir dakika, ben bir kez kazandım. Ha tamam. Çarkım olması hiç. Oh.
Ben şeye çıkacağım.
Dur bakalım hangi. İşte bu oldu. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ben de şurada dans ediyorum. Göstereyim. Şurada dans ediyorum ben de. Oh my. Top bir bana geldi. Sen de. Bu adam hiç oynamadı. Uy, dans et dans et. Ballı ballı küstüm, yengemiz heyecanlı. Büyüdüm büyüdüm yakalayacağım. Biz de şimdi bahçedeyiz arkadaşlar. İşte oturdum, kahvaltımı yaptım hemen. İlk bir oynadım, kazandım ilk oynayışımda. Şimdi <laughs> bayağı kazanmam lazım. Neden biliyor musun? Şu ay abi ilkten ben de. Başkasına yallahladım top. Oy, ay, ay ekran bir anda kara. Bir anda ekran. Oh my.
Görün bakalım. Lan vur vur vuruyorum. Bak vurdum mesela, sahtekar oyun yani. Aa, saçım daha yeni yüklendi. Dur şunu da şey yapayım. Bakın saçım daha yeni yüklendi. 67 liram ya bir. Ne yapıyorsun lan? Neyse şu anlık bir oyundan bir çıkayım ben. Oyun sıkıntılandı şu anlık, neyse. Çıkmam uygundu zaten. Şu anlık ben şöyle bir saç modeli yapmak istiyorum ama. Bir 100 mü? 100 mü bakayım mı? 100 çok iyi ya. 100 modelini şöyle bir değiştirmek istiyorum. Şu olur mu? Bu oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. Tamam bu olsun. Bakalım. Çok iyi. Şunu da şöyle bir kaydedelim. Enes Batur. 666 hemen kaydedildi. Teşekkürler arkadaşlar. Şimdi girebiliriz. Sizden daha oynayacağım. Oyunlar bitmedi. Savaş topu sadece değil ki. Daha bir sürü şey oynayacağız savaş topundan başka. Geldik. Bir dakika bakayım. Değişmiş. De 6 7 Josele. Dun, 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 dun. O birden başlayarak baş. <laughs> Bismillah. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Edin. Top zaten. Abi top çok hızlı. Yani topa girmemem lazım benim. Top çok hızlı çünkü. Dur bakayım şöyle bir zıplayayım. Vurdu vurdu vurdu. Ya nasıl ya? Oyun pis kasıyor.
Bu oyunu kim yaptı? Onun Allah belasını versin lan. Bu oyunu böyle kastırmaya devam ederse bu adam. Bekle bakalım. Allah fındık. Duruyor aslında, o durmadı arkadaşlar. Oyun kasmadı bile. Tuttular, böyle bir özel güç var, göstereyim isterseniz. Durun bakalım. Özel güçlere geldiğinizde bu özel gücü var. Şu buz özel gücü. Heh, bakın bu var. Böyle elinde tutuyorsun. Sonradan hızlı hızlı vuruyorsun böyle. Abi almak istiyorum.
Ahmet bırak bak onun şarjı bitecek. Heh.
Ay. İyi, ben şu kılıçlardan şunu isterdim, bekleyin. Benimkisi de şu. İşte bu. Ben şu.
Vay İbrahim vay be. Ben benzin alacağım giderken.
Neden?
Çocuklarım var. Çocuklarım. Ben şu gece lambasını da götüreceğim.
Nerede ki gece lambası?
Şunu şuraya tak. Onu götüreceğim ben. Elinin bana orada. Gece yattım odada yakarım. Bak hep üstüm ıslandı değil.
Ah, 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 ah.
Ne oldu?
Tam oyunda boşlukta kaldım. Ah. Dur. İşte bu kadar. Oyunun beyni bu kadar çalışıyor nasıl olsa. Peki minik bir tane diyeceksin. Bir tane diyeceksin sırf. Değmedi bu sefer, fazla atladı, o yüzden şu kadar geliyorum. Değdi. Değdi ama atlayamadık. Minik bir premium atlayacaktık ki. Şurada. Hani nerede arıyor bak be?
Ahmet bırak bak şimdi. Açın kapıyı. Sen git içeride otur.
Ne yapıyorsa kendi can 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 da o can can da.
Ahmet bırak sen git içeri git.
Arı var diye korkuyorlar.
Ahmet bırak sen git içeride.
Arı var diye korkuyorlar.
Bırak kardeşini bırak.
Top. Heron Poppy. Heron Poppy. Heron Poppy. Heron Poppy. Ata. Güçlü, sert. Yani <coughs> şöyle yapacağız. Bak şimdi anlatıyorum. Şimdi iki tane dönüyoruz. Yerde de yapabiliriz bunu. İki tane dön. Evet, topa doğru. Ya yerde yapmalıymışız. Pardon. Bak şimdi iki tane hemen şu yandaki o işaretleri var ya, topa doğru hemen basıyorum, ortasını koruma kalkan. İlk koruma kalkanı hemen ulti. Topa doğru işte daha hızlı atabiliriz böyle. Ve topu şiddetini arttırırız. Adam belki vuramaz ya da vurur. Otomatikten vuruyor zaten. Kendileri hiç vurmuyor. O yüzden ya vurur ya da vuramaz. Kaçırabilir otomatik. Bir anda sekerek yukarıdan da vurabilir. Yani ölür en fazla. Hızlı, çok hızlı şey yapıyorlar ya, o yüzden ölür. Yani o yüzden sıkıntı olur da. Ya ben ölür ya sonra bir de bana ulti atarmış. Ultiyle bana öyle yaptığımı vururmuş. Ben ona bir vururmuşum. Sonra bir anda alev vurmuş. Diye bir vururmuş. Çok iyi olmaz mı değil mi arkadaşlar? Oha! Gerçek çatışma başladı. Oğlum. Ay yendi. Adamsın. Oğlum yendi. Yendi. Muhittin amca.
2-1. Bak. Bak bunu kullanarak vuracağım bak şimdi. Ama sıkıntı şu. Burada. Bak. Vururken çok antuk. Top onda mıydı? Burada videomuz biter. Kapatıyorum.